Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Babu musafahatis sıbyan. Evet. Ee, çocuklara musafaha edilmesi veya işte başlarının okşanmasıyla ilgili bir babla devam ediyoruz. Ee, tabiinden olsa gerek bir zat anlatıyor. Diyor ki: Ra'eytu Enes ibn Malik yusafihun nase. Ee, ben Enes bin Malik'i gördüm. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çocukken yanına gidip on sene hizmetinde bulunmuş olan Enes bin Malik demek ki bir bölgeyi ziyaret ediyor, bir yere gidiyor. Orada da bu şey olayı bize aktaran ravi diyor ki Enes bin Malik'i geldiğinde ben insanlarla musafaha ettiğini gördüm. Tabi sahabenin yaptığı fiiller de bizim için delil teşkil eder. Çünkü onlar hem vahye şahit oldular hem de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşayışına şahit oldular. Dolayısıyla onun geldiği yerde insanlarla musafaha etmesi böyle bize aktarılıyor. Yani denmek isteniyor ki işte bak sahabe musafaha yapıyordu. Demek ki bunda bir beis yok. Yani böyle bir anlamda e, çıkarıyoruz. Devam ediyor. Feseeleni, beni sordu diyor. Ya bir şey bana sordu diyor. Men ente, sen kimsin diye sordu. Fekultu mevlen li beni Leys. İşte kabilesini söyledi. Beni Leys'ten birisiyim diye. Femesaha ala ra'si thelâsen ve kâle barakallahu fîke. Bunun üzerine üç kere böyle başımı mesetti, okşadı, başımı okşadı. Ondan sonra da Allah mübarek etsin diye dua etti. Yani burada dediğimiz gibi hem musafahanın e, hani meşru olduğuna, bunun yapılabileceğine dair bir şey, hem de e, Enes radıyallahu anh çocuğun e, başını okşaması, ona güzel muamele etmesi yine e, ona da dikkat kesilebiliriz. E, musafaha konusuyla yine devam ediyoruz. An Enes İbni Malik radıyallahu anh e, diyor, yine Enes bin Malik radıyallahu anh aktarıyor. Diyor ki, Lemme câe ehlul Yemen. Yemen ehli Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyarete Medine-i Münevvere'ye geldiğinde kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kad akbele ehlul Yemen ve hum erakku kulûben minkum. Şimdi ne diyor ashabına? İşte Yemen ehli geldiler. Onlar daha ince kalplidir size göre. Yani onlar daha ince insanlardır, daha ince kalplidirler.
Fehum evvelu men ca'e bil musafaha. Ve musafahayı ilk olarak yapanlar onlardır. Demek ki bu musafaha Yemenlilerden çıkmış bir şey. İslam'da da kabul görmüş. Çünkü muhabbete vesile oluyor. Müminler arasında sevgiye, muhabbete vesile olan bir şey. Ee, ve hoş bir şey, ince bir şey demek ki. Çünkü Peygamber Efendimiz onlar ince kalplidir, sizden daha ince insanlardır e, dedikten sonra musafahayı ilk bulanlardır demesi demek ki bir incelik, bir hoşluk, bir letafet, yani böyle musafaha e, etmek e, böyle bildirmiş oluyor Hazreti Enes radıyallahu anh gördüğü bu şeyi. E, bir sonraki hadisimiz ise Bera bin Azib radıyallahu anh kendisi söylüyor. Yani şöyle buyurmuş. Min temami tahiyyeti en tusafaha ahake. Tahiyyatın, yani selamlamanın, ilk gördüğümüzde birbirimize yapmış olduğumuz şeye tahiyyat, yani selamlama diyoruz. Tahiyyatın tamamlanmasındandır. Nedir o? Musafaha yapması, kardeşine musafahada bulunma. Yani tamamlanmasıdır dediğine göre demek ki yapmadığımızda eksik kalabilir. Musafaha yapmadığımızda e, eksik kalabilir. E, selamlaşmanın ilk birbirimizi gördüğümüzde e, birbirimize işte muhabbet izhar etmenin demek ki bir yine göstergesidir. E, aynı konu ama şöyle bir başlıkla devam ediyor. Babu meshil mer'eti ra'se sabiyyi. E, bir bayanın küçük çocuğun başını okşayabilmesi. E, burada da yine şöyle e, anlatılıyor. Abdullah İbni Zübeyir. E, Abdullah İbni Zübeyir bu Emeviler döneminde e, kendisi de e, bazı bölgeleri böyle e, ele geçirip kendi hilafetini ilan etmiş. Biraz böyle siyasi bir takım mücadelelere girmiş bir e, sahabi. E, böyle işte Emevi yönetimiyle biraz e, mücadeleleri falan oluyor. Daha sonra işte onu tabii mağlup ediyorlar, yani Emeviler onu mağlup ediyorlar. E, bu olayların yaşandığı esnadaki bir hadiseden bahsediliyor. O yüzden bu detaya girdim. Şimdi e, hadi olayı aktaran kişi efendim işte e, anlatırken şöyle söylüyor. Bu meşhur Haccac var, Emevilerin Irak valisi. İşte o zapt ediyor Abdullah İbni Zübeyir'i. E, bu ravi de olayı anlatan da diyor ki bu olayların yaşandığı esnada Abdullah İbni Zübeyir beni annesi Ümmü Seleme binti Ebi Bekir radıyallahu anha Ümmü Seleme'ye gönderiyor. Hazreti Ebu Bekir'in efendim kızı olan Ümmü Seleme annemize gönderiyor. Beni diyor gönderdi, olayı anlatan.
Fe uhbiruha, ona bima yuamiluhum Haccac. Haccac'ın işte yani oğlundan haber götürüyor yani. Haccac işte Abdullah bin Zübeyir'i aldı. İşte ona nasıl muamelelerde bulunduysa, tabi burada detaylar o tarih kitaplarının işi de. Yani işte onu zapt etti, aldı, işte şöyle davrandı, böyle davrandı. Annesine oğlundan haber götürüyor yani. Haber götürmüş. Feted'u li, bunun üzerine e, Ümmü Seleme annemiz diyor beni çağırdı diyor. Ve temsahu ra'si, benim diyor başımı e, ovaladı. Ve ene yevme izin vasifun. Ben o zamanlar henüz küçük bir çocuktum. Yani burada e, bu konunun getirilmesinin sebebi ne? Evet, e, kadın ve erkek birbirine dokunamazlar, namahremler birbirine dokunamazlar. Ama henüz reşit olmamış, buluğ çağına ermemiş ufak bir e, çocuk varsa, işte Ümmü Seleme annemiz onun mesela başını okşamış. Demek ki henüz ufak bir çocuk olduğu zaman ona dokunabilir. Ama işte ergenliğe geldiği ve ergenliğe yaklaştığı, e, daha böyle hani adam gibi görünmeye başladığı yaşlardan itibaren tabii bu caiz olmaz. Ama ufak bir çocuksa işte hem oğlundan haber getirdiği için, kendisine böyle bir iyilikte bulunduğu için o da ona bir merhamet göstergesi olarak başını okşuyor. Ama henüz küçük bir çocukken. Demek ki bunu yapmak e, caizdir. Bunu belirtmek üzere İmam Buhari Hazretleri de hem böyle bir başlık açıyor hem de bu rivayeti bizlere aktarıyor. Bir sonraki konumuz musafahanın da biraz daha ötesine geçip kucaklaşmak. Bununla ilgili de bir başlık açılmış. Cabir bin Abdillah radıyallahu anh e, anlatıyor. Ennehu belagahu hadithun an raculin min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi başta sahabe nesli olmak üzere ondan sonra gelenler, onlardan sonra gelenler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerini ezberleme, toplama, bir araya getirme noktasında çok büyük bir gayret göstermişlerdir. İşte ta bizim tanıdığımız o hadis imamları, İmam Buhariler, Müslimler, onlara gelinceye kadar ve onlar aynı şekilde, yani tek bir hadis için bir aylık mesafeye, daha fazla mesafeye gidenler, e, hadisi daha kısa kaynakla Resulullah'tan almak için bu şekilde büyük yolculuklar yapılırdı. İşte sahabeden Resulullah Efendimiz'i görmüş birisi, ondan hadis de dinlemiş birisi, o, öyle olmasına rağmen Cabir bin Abdillah duyuyor ki başka bir şehirde Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisini başka bir sahabi naklediyor. Bunu işitiyor fe, ve bunu nakledebilmek için, gidip o hadisi öğrenmek için, kendisinden ezberlemek için çok büyük bir e, yolculuğu göze alıyor. Diyor ki ben duydum ki işte falan yerde bir e, sahabeden birisi var ve bir e, hadis rivayet ediyor. Bunun üzerine febta'tu ba'iran feşedettu ileyhi rahli şehran. Kalktım gittim bir binek aldım kendime Ve bir aylık yola koyuluyor. Yani bineği alıyor ve bir aylık mesafe uzaklıktaki o sahabenin yanına gidiyor. Hatta kadimtu Şam'e. Orası da Şam beldesi. Yani kendi olduğu yerden kalkıyor, Şam'a kadar geliyor. Feize Abdullah İbni Üneys. Bakıyor ki orada işte sahabeden Abdullah İbni Üneys adında bir zat var. Ve ba'astu ileyhi, ona haber gönderiyor içeriye. Enne Cabiran bil babi. Yani birisine diyor ki git haber ver. Cabir kapıda onu bekliyor. Yani içeri girmek için müsaade istiyor. Feraca'r Resulü fekale Cabir İbni Abdillah. Şimdi haberi götüren hemen geri geliyor. Cabir derken Cabir bin Abdillah misiniz siz? Onu mu kastediyorsunuz? Fekultu nam, evet deyince feharace, tabi hemen çıkıyor dışarı o, e, geldiği sahabe. Fe'tenakani, beni kucakladı diyor. Dışarı çıktı, beni kucakladı. Kultu, ona dedim ki hadisun belagani lem esma'hu. Ee, bana benim daha önce duymadığım, ezberlemediğim bir hadisin sende olduğu bilgisi geldi. Bu yüzden geldim bu kadar yolu. Haşitu en emute ev temute. Bunun üzerine ya ben vefat ederim ya sen vefat edersin diye korktum. Bu hadiste alınmaz, ezberlenmez. Belki sende kalır, unutulur gider. Tek bir hadis, bir tane hadis için. Unutulur gider. O yüzden diyor hemen bir binek aldım ve koşa koşa sana geldim. Yani o yüzden geldim yani. Kal, bunun üzerine işte o hadis-i şerifi naklediyor bu sahabe. Semi'tun Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem yakul. Ben Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı şöyle derken işittim. Şimdi hadisin buraya kadarki kısmında konumuzla alakalı olan yer birbirleriyle kucaklaşmaları. Belki yıllar sonra birbirlerini görmüşler. İki dost, iki arkadaş böyle muhabbette kucaklaşıyorlar. Yine demek ki kucaklaşmakta da bir beis yok. Hatta e, hoş bir şey yani. Ha, hadisin bundan sonraki kısmı konumuzla alakalı değil ama olayın devamında işte bu hadis için geliyor yani o kadar yolu. Diyor ki bu sahabe, ben Resulullah'a şöyle derken işittim. Yahşurullahul ibade evin nase uraten gurlen buhmen. Allahu Teala kullarını ya da rivayette insanları da geçiyor, ikisinden biri. Uraten, çıplak olarak haşreder kıyamet günü. Gurlen ve sünnetsiz olarak haşreder. Bir de buhmen ifadesini kullanıyor. E, hadiste geçiyor. Kultu, ben dedim ki diyor Cabir bin Abdullah, bühmen ne demek? Kal, o dedi ki leyse ma'hum şey'un. Yani yanlarında hiçbir şeyleri azıktığı bir şeydi. Hiç bunlar olmadan çıplak ve sünnetsiz olarak haşreder.
Feyunadihim bi savtin yesma'uhu men ba'ude. Ve o insanlara Allah Teala öyle bir sesle seslenir ki çok uzaklarda olanlar dahi onu duyar. Yakındakiler zaten duyar, çok uzaktakiler de duyar. Ne diye seslenir Mevla? Enel meliku. Yani e, mülk sahibi olan, kudret sahibi olan, her şeyin sahibi olan benim. La yenbaghi li ahadin min ehlil cenneti yedhulul cennete ve ahadun min ehlin nari yatlubuhu bi mazlametin ve la yenbaghi li ahadin min ehlin nari yedhulun nara ve ahadun min ehlil cenneti yatlubuhu bi mazlametin. Şimdi nida şöyle devam ediyor. Ee, cennetlikler cennete, cehennemlikler de cehennemlilere cehenneme gidecekler, dolacaklar. Herkes oraya gidecek istisnasız. Fakat herkes birbiri üzerindeki hakkını aldıktan sonra, yani bütün hesaplaşmalar yapılacak. Bu yapılmadan kimse bir yere gidemez. Bu yapılmadan kimse bir yere gidilemeyecek. Herkes birbirinden olan hakkını birbirine ödeyecek. Yani karşılıklı olarak işte benim sana hakkım geçtiyse ben sana bir şey ödeyeceğim, o ona ödeyecek, bu buna ödeyecek. Şimdi bu öde, ödeşme olmadan hiç kimse cennete ya da cehenneme gidemeyecek. Bunun üzerine Cabir bin Abdullah diyor ki, ve keyfe nasıl? Ve innemâ ne'tillâhe urâten buhme. E, az önce söyledin, hadiste ne geçiyor? Biz Allah huzuruna çıplak ve hiçbir şeyimiz olmadan geleceğiz. Neyle ödeyebiliriz ki bu hakları? Yanımızda hiçbir şey yok. Neyle ödeyeceğiz? Kale buyurdu ki bil hasenati ve seyyiat. İyilikler ve e, kötülüklerle ödeyeceğiz. Nasıl yani? Eğer birilerine hakkımız varsa, borcumuz varsa önce bizim iyilikler onlara gidecek, sevaplar onlara gidecek. Daha da hak sahipleri duruyorsa hala hakkımız varsa onların seyyiatı, onların günahları bizim hanemize yüklenecek. Allah muhafaza. Ve ödeşme böyle olacak. Bu ödeşme olmadan hiç kimse ne cennetlikler cennetteki yerine gidebilecek, ne de cehennemlikler cehennemdeki yerine gidebilecekler. Bu hadisi dinlemek için bir aylık yol mesafe kat etmiş. Yani hakikaten e, hadis-i şerifte iyi ki kat etmiş e, yolu. E, son bir hadis olarak e, Babur raculu e, yukabbilu ibnetehu. Yine e, çocukların öpülmesiyle e, öpülmesine dair e, bir adamın kendi kız çocuğunu şefkatle, muhabbetle e, öpmesi. Bu da Hazreti Ayşe radıyallahu anh aktarıyor bu hadisi. Buyuruyor, diyor ki: "Ma ra'aytu ahaden kâne eşbehe hadisen ve kelâmen bi Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem min Fatimete."
Hazreti Ayşe annemiz bunu söylüyor. Ben diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a konuşması, konuşmasındaki üslubu, tarzı, e, Resulullah'a Fatıma'dan daha fazla benzeyen hiç kimseyi görmedim. Yani en çok konuşmasıyla Fatıma annemiz Resulullah'a benzerdi. Onu andırırdı. وَكَانَتْ اِذَا دَخَلَتْ عَلَيْهِ قَامَ اِلَيْهَا. Fatıma radıyallahu anh Resulullah'ın yanına girdiğinde diyor Hazreti Ayşe annemiz, Resulullah ayağa kalkardı. Kızı yani o mesela. Resulullah ayağa kalkardı. فَرَحَّبَ بِهَا. Ona işte hoş geldin derdi, merhaba derdi, onu karşılardı ve kabbeleha ve kızını öperdi. Ve ecleseha fi meclisihi. Hemen onun yanına oturturdu. Ve kâne izâ dakhala aleyha. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kızının yanına ziyarete gittiğinde, ona ziyaret ettiğinde de kâmet ileyhi, o onu ayakta karşılardı. Fe ahadet biyedihi, hemen elini tutardı. Ferahhabet bihi, işte hoş geldin derdi ve kabbelethu, o da babasını öperdi. Ve eclesethu fi meclisiha, o da hemen böyle yanına kendi meclisine oturağını oturturdu. Ve dahalet aleyhi fi maradihi lezî tuvfiye. Ve aynı şekilde Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat hastalığında da çoğu insan giremiyordu. Ama Fatıma annemiz onu ziyarete girmişti. O halinde de, o hastalık, şiddetli hastalık halinde de ferahhabe biha ve kabbeleha. Yine onu hoş geldin dediği, onu karşıladı ve yine e, orada da yine kızını öptü. Demek ki yani özel olarak tabii Hazreti Fatıma annemize büyük muhabbeti var. Ama başlıkla ilgili olarak demek ki çocukların böyle öpülmesinde de yine bir teşvik söz konusu deyip burada bitirelim inşallah. Cumamız mübarek olsun.